Merhaba sevgili koçlar. Dolunay sizin günlük rutinleriniz, iş yaşamınız ve sağlığınızı temsil eden alanda gerçekleşecek. Günlük yaşamınızda ve iş çevrenizde düzenlemeler yapabilir, sağlığınız için tedavi ve diyete başlayabilirsiniz. Yanınızda çalışan kişiler, akrabalar ve evcil hayvanlarınızla ilgili gelişmeler de meydana gelebilir. Bugün 22 Şubat 2016 Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay 3.18'de Akrep Burcu'ndaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde gergin ve huzursuz hissedebiliriz. İlişkilerimizde agresyon oluşabileceği için dikkatli olmalı, öfkemizi kontrol etmeliyiz. Sakarlık ve kazalara karşı da dikkat etmeli, acele hareketlerden kaçınmalıyız. Öğleden sonra 13.24'te Ay Başak Burcu'na geçecek. İstikrar ve düzen ihtiyacımız artarken günlük işler ön plana çıkabilir. Akşam 20.19'da Ay Güneş'le karşıt açı yapacak ve 3 derece Başak Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Dolunay, iş, hizmet, çalışma, günlük düzenimiz ve sağlığımızla ilgili konuları aydınlatıp dönüşümler meydana getirebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.